Ya Rabbim, adı göklü peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine üzerimize sabır yağdır. Amin. Önümüzden, arkamızdan, sağımızdan, solumuzdan, gökten ve yerden gelebilecek tüm felaketlere karşı bizleri koru ya Rabbi. Amin. Hak yolunda ayaklarımızı sağlam bastır. Şu kafir kavme karşı bizlere yardım et ya Rabbi. Amin. İslam'ın hizmetkarı olan bu orduyu Mansur ve Muzaffer ile Amin. Kılıçlarımızı Zülfikar Ayşe ile. Amin. Oklarımız küfrün karanlığını yırtsın. Amin. Şeref bize kahır düşmana kalsın. Amin. Vaat ettiğin nusreti üzerimizde sayaban eyle ya Rabbi. Amin. Kutlu bir fetihle ümmeti Muhammed'i sevindir ya Rabbi. Amin. Amin diyenler hak didarını görsün. Amin.